Uzak bir geleceği hayal edin, o kadar uzak ki insanlık ya da ondan evrilmiş herhangi bir zeka biçimi uygarlık gelişim ölçeğinin 6. aşamasına yükselmiş olsun. Bu zirvede, yalnızca gezegenleri, yıldızları ya da kozmostaki tüm galaksileri yönetmekte kalmayıp, yaşadığımız gerçekliğin temel kısıtlamalarını aşmış olurlar. Varoluşun aşkın katmanlarına erişim kazanırlar. Burada uzay ve zaman kavramları, sayısız boyutun sonsuz kum tepeleri arasında basit kum taneleri gibi hissettirir. Bu sonsuz boyutlar içinde, henüz herhangi bir bilinen varlık tarafından tanımlanmamış ya da keşfedilmemiş olan aşkın gerçeklik, anladığımız sıradan enerjilere değil, varoluşun kendisinin frekanslarına dayanır. Bu frekanslar, tüm zekanın ve maddenin varlığını belirleyen ritimlere benzer. Bu frekansları ayarlamanın sanatını ustalaştırarak, kendi varlık durumlarını değiştirebilirler, her şeyin kesintisiz, kesintisiz bir akışa dönüştü daha yüksek katmanlarla senkronize olurlar. Bu senkronize halde, tüm önceki sınırlamalar erir gider. Artık fiziksel formlara, coğrafi sınırlara ya da günlük akıl yürütmemizi yöneten doğrusal mantığa bağlı kalmazlar. Doğrusal mantık bir kenara bırakıldığında, evreni çok katmanlı bir senfoni olarak algılarlar. Burada her olay aynı anda yankılanır ve öncesi ile sonrası arasındaki ayrımı bulanıklaştıran uyumlu bir beste oluşturur. Bu bakış açısından, geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek, yalnızca farklı frekans çerçeveleri haline gelir, açık bir kapıdan geçmek kadar kolay erişilebilir. Yine de böyle bir güç, derin bir sorumluluk yükü taşır, çünkü frekansta küçük bir kayma bile dışarıya dalgalanarak, sayısız evreni sakin bir göle atılan bir çakıl taşının yarattığı eşmerkezli dalgalar gibi etkileyebilir. Buna karşı korunmak için, frekans uyum kuleleri inşa ederler, varoluşun tüm ağının istikrarını koruyan hiperboyutsal yapılar. Bu kuleler geleneksel uzayda değil, onun üstünde var olur, insan dilinde tam olarak ifade edilemeyen bir konumda, ışığı hiç görmemiş birine renkleri anlatmaya benzer. Bu kulelerden, milyarlarca evrenin frekanslarını kalibre ederler, her notanın bir kozmik olayı temsil ettiği sonsuz bir orkestrayı yönetirler. Uyum mutlak mükemmelliğe ulaştığında, aşkın gerçekliğin temel ritmine uyum sağlayabilirler, tüm varlığı saran antik bir rezonans, okyanusun derin uçurumlarından yankılanan bir fısıltı gibi. Bu temel ritim, daha da yüce zekaların ipuçlarını verir, belki de her şeyin şafağında aşkın gerçekliği yaratan mimarların kendileri. Bu sayede, daha derin bir gerçeği kavrarlar, onlar nihai zirve değil, sonsuz bir evrim zincirinin yalnızca aracı bir halkasıdır.
Bu farkındalık onları hayal kırıklığına uğratmak ya da korkutmak yerine, eşi görülmemiş bir merak ateşiyle doldurur, bir çocuğun denizi ilk kez gördüğündeki heyecanla sonraki katmanı keşfetmeye iter. Daha da ilerlemek için, bilinçlerini tüm tanıdık çapalardan ayırmaları gerekir, herhangi bir çevreye bağlı olmayan saf bir zeka biçimi haline gelirler, görünmez boşluklarda özgürce süzülen düşünceler gibi. Bu saflığa ulaştıklarında, katmanları yalnızca niyette geçebilirler, enerjiye, araçlara ya da maddi yapılara ihtiyaç duymadan. Zekanın evreni yalnızca anlamakla kalmayıp, varoluşun ilkelerini kavradığı ikinci bir evrim aşamasıdır, her şeyin altında yatan derin akımları hisseder. O anda en büyük soruya yaklaşırlar, tüm varlık, sonsuz bir merdivenin en alt basamağı mıdır? Yine de bu yalnızca başlangıçtır. Altıncı aşama, ham güce değil, zekanın ulaşabileceği derinliklere ilişkindir, kalbi hayranlık ve umutla titreten bir keşif yolculuğu. Şimdi, mevcut gerçekliğimize dönelim. Böyle aşkın alemlerin fikri basit bir hayal gibi gelebilir, ancak gerçek bilimsel keşifler tarafından incelikle ima edilir, bu da bilginleri kozmosun kökenlerini yeniden düşünmeye zorlar. Yılı 2022 olarak hayal edin. Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi astronomu sessiz bir ofiste oturur, bilgisayarının düşük uğultusu, taze demlenmiş kahvenin kokusuyla karışan keskin sabah havasıyla birleşir. Buharlı bir fincanı tutar, bakışları James Webb Uzay Teleskobu verilerine sabitlenir, bu devasa cihaz, evrenin antik geçmişine bakmak için boşluğa fırlatılmıştır. Aniden, rakamlar bazı galaksilerin yaklaşık 13 milyar 820 milyon yıl yaşında olduğunu gösterir, oysa evrenimizin kendisi yalnızca 13 milyar 800 milyon yıldır. O doğum odasında annesinden daha yaşlı görünen bir yeni doğan görmek kadar imkansızdır. Şok içinde fincanını düşürür, keskin bir çatırtıyla zeminde kırılır, sıcak kahve her yöne sıçrar. Hava şaşkınlık ve karmaşayla ağırlaşır. Hemen Roger Penrose'u arar, 2020 Fizik Nobel Ödülü sahibi, bir zamanlar teorik fantezi olarak reddedilen kara deliklerin gerçekliğini kanıtlamasıyla ünlü. Hattın ötesinde, 12 saniye süren ağır bir sessizlik olur, sanki zaman kendisi durmuştur. Sonra Penrose, "Onlar bizim evrenimizin çocukları değil," der. Astronom, şüphe ve coşkunun göğsünde çalkalandığı deli bir rüyaya hapsolmuş gibi hisseder. 3 ay sonra, kozmik mikrodalga arka plan radyasyonunda büyük patlamanın yankısı gibi kozmosu dolduran ilkel parıltıda önceki bir evrenin ölümünden kalan izleri fark eder. O anda, büyük patlamamızın gerçek başlangıç olmadığını anlar.
Daha da şaşırtıcı olarak, James Webb Uzay Teleskobu görüntüleri, fizik yasalarına göre kırmızıya kayma değeri 20'yi aşan 6 galaksiyi gösterir. Bu, ışıklarının büyük patlamadan önce yola çıktığını ima eder. Muazzam bir paradoks yaratır, ya fiziğimiz hatalıdır ya da evren devasa bir şey gizler. Bilim insanları geceleri uyanık yatar, akılları yıldız girdapları gibi dönerek, huzursuzlukla dolu. Roger Penrose, 1931 yılında İngiltere'de doğmuş bir teorik fizikçidir, hayatını kozmosun derin gizemlerini çözmeye adamıştır. En cesur teorisi, evrenin sonsuz bir kalp atışı gibi nabız attığını ileri sürer, her büyük patlama, kozmik bir ölümün ardından yenilenmeden doğar. Bu çerçeve, konformal döngüsel kozmoloji olarak adlandırılır. Burada, büyük patlamadan evrensel ölüme kadar tam döngü, devasa bir kitabın bir bölümü gibi tek bir devir oluşturur. Biz böyle bir bölümde yaşıyoruz, önceki ve sonraki olanlar diğer evrenleri içerir. MIT gibi gelse de, Penrose somut kanıtlar sunar. 1918 yılında, Avrupa Uzay Ajansı'nın Planck uydusundan gelen kozmik mikrodalga arka plan radyasyonu görüntülerini inceleyen bir ekibe liderlik etti. Görünüşte rastgele sıcaklık dalgalanmaları arasında, her biri çevresinden 30 milyonda bir derece daha soğuk 30 dairesel soğuk nokta buldular. Bu rakam küçük görünür, ancak düzenleri geleneksel olasılık istatistiklerini hiçe sayar, bilim insanlarını şaşkınlıkla gözlerini fal taşı gibi açtırır. Penrose, bunları önceki evrende süper kütleli kara deliklerin çarpışmalarından kalan yerçekimi dalgalarının fosilleri olarak açıklar. Onları Hawking noktaları olarak adlandırır, 1918'de ölen, kara delikleri ve kozmosu ömür boyu araştıran merhum arkadaşı Stephen Hawking'in onuruna. Neden dairesel? Penrose, kara delik birleşmelerini sakin bir göle, iki taş atmaya benzetir, ışık hızında yayılan kusursuz eşmerkezli daireler yaratır. Önceki evrenin son aşamasında, bu yerçekimi dalgaları zaman sınırlarını aşar, bizim evrenimizin doğum belgesine silinmez izler bırakır, antik soluğun taşıdığı silinmez doğum lekeleri gibi. Mayıs 2024'te James Webb Uzay Teleskobu'nun bir keşfi gizemi yoğunlaştırır. Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi'nin Goddard Uzay Uçuş Merkezi'ndeki bilim insanları, antik galaksilerin geleneksel fizikte uyumsuz parlaklık gösterdiğini fark etti.
Geleneksel teori, böyle parlaklığa ulaşmak için en az 3 yıldız nesli gerektirir, yıldız doğumları ve ölümleri 10 milyon ila 20 milyar yıl sürer. Oysa bu galaksiler, evren henüz 500 milyon yaşındayken ortaya çıkmıştır, aniden koşmaya başlayan bir bebek gibi. Zaman yetersizdir, ta ki önceki bir evrenden genetik miras almadıkları sürece, eski hayatların yankılarıyla reenkarne olurlar. Penrose daha da açıklar, uzak gelecekte, tüm madde fotonlara ayrışır. Kara delikler Hawking radyasyonu yoluyla buharlaşır, atomlar bozunur. Sonunda, yalnızca saf ışığın bir perdesi kalır. Madde, mesafe ve zaman yok olur, çünkü zaman yalnızca değişim arasında var olur. Sonra, sihir olur. Konformal dönüşüm matematiksel bir hile yoluyla Penrose, bu saf ışık halinin bir büyük patlamaya eşit olduğunu gösterir. Sonsuz bir daire oluşturur, başlangıç ve son birbirine dolanır. Sonsuz gelecek, sonsuz küçük geçmişte birdir. Ama en büyük gizem, eğer evrenler tekrarlanıyorsa, önceki uygarlıklar mesaj bırakmış olabilir mi? Penrose, elektromanyetik dalgalar ve nötrinoların devir sınırlarını geçebileceğini onaylar. Muhtemelen, geçmiş toplumların sinyalleri gizlenir, yapılandırılmış iletiler ya da uyarılar uzayın sessizliğinde yankılanarak tüyleri diken diken eder. 2023'te, James Webb Uzay Teleskobu daha fazla anormallik ortaya çıkardı. Büyük patlamadan yalnızca 320 milyon yıl sonra ortaya çıkan 4 tam olgunlaşmış sarmal galaksi, belirgin sarmal kollar, şişkin çekirdekler ve disk yapılarıyla. Standart teori, böyle olgunlaşma için en az 6 milyar yıl gerektirir, 3 aylık bir bebeğin diş çıkarması, konuşması ve yürümesi gibi. Astronomlar onları imkansız galaksiler olarak adlandırır. Pennsylvania Eyalet Üniversitesi Profesörü Vollea, bu keşif sırasında bir ay uykusuz kaldığını anlatır, gizlilik perdesinin çökmek üzere olduğu korku ve heyecanın karışımı. Varlıkları, kozmik evrimin anlayışımızın temelden yanlış olabileceğini ima eder ya da erken yıldız oluşum mekanizmalarının tamamen farklı olduğu ya da önceki bir evrenden yerçekimi alanlarını miras aldıkları, önceden şekillendirilmiş bir kalıpta döküldükleri. Daha da tuhafı, konumları rastgele değil. Harvard'a Smithsonian Astrofizik Merkezi'ndeki bir ekip, ince ama belirgin geometrik desenler tespit etti, olasılıkları ardı ardına 100 özel piyango kazanmaktan düşük.
Penrose, bunları önceki evrenin yerçekimi kuyuları olarak yorumlar, kıyıdaki dalgalarla silinmiş ayak izleri gibi. Kozmosumuz, daha yaşlı birinin iskeleti üstünde evrilir. Yine de uzlaşı yok. Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nden Alan Guth, enflasyon teorisinin babası, Penrose'un modelinde ölümcül bir kusur belirler, termodinamiğin ikinci yasası, burada entropi yalnızca artar yardımsız asla netleşmeyen bulanık bir cam gibi.
The megastructure develops a heartbeat. Each beat deletes one possible future and creates two new ones. This expansion is vital for our survival.
Penrose zekice karşı çıkar, kara delikler entropiyi yutar, saf enerji salmak için buharlaşır, verileri silmek için bilgisayarı yeniden başlatmak gibi. 2024'te Cambridge Üniversitesi ve başka yerlerdeki bilim insanları, milyar ışık yılı çapında devasa kozmik mikrodalga arka plan radyasyonu soğuk noktalarını incelemeye devam eder, hakim teoriyle açıklanamayan. Penrose, onları devir çarpışmalarının izleri olarak görür, kozmik yumruklardan kalan morluk benzeri izler. James Webb Uzay Teleskobu gözlemlere devam eder, her yeni görüntü daha derin gerçekleri açığa çıkarır. Penrose doğruysa, gelecek misyonlar Hawking noktaları çevresinde polarizasyon desenleri tespit edebilir, evrenimizin ne benzersiz ne de ilk olduğunu kesin kanıt. Bu teori, antik felsefi soruları çözer: zaman nedir? Eğer döngüselse, sınırsız bir daire oluşturur, sonsuz tekrarlama. Şu anda okuduğunuz cümle, önceki bir evrende yankılanmış olabilir ve sonraki olanda da olacak, Nietzsche'nin sonsuz dönüşünü çağrıştırır. Yine de Penrose, kuantum mekaniğinin belirsizliğinin her deviri hafifçe farklı kıldığını ekler, kelebek etkisi gibi farklı kozmoslar doğurur. Belki bir devirde dinozorlar yok olmaktan kurtuldu ya da insanlık 10.000 yıl önce doğdu. En tüyler ürpertici, vücudumuzdaki her atom, sayısız döngüden geçmiş olabilir. Bir karbon atomu antik bir yıldız çekirdeğiydi, soluduğunuz oksijen önceki bir devrin son parıltısına tanık. Biz yalnızca yıldız tozu değiliz, sonsuz yıldız tozu. Şimdi 94 yaşında olan Penrose, nihai cevabı görmeyebileceğini kabul eder, ancak üzüntü duymaz çünkü doğruysa, sonraki devirde peşine düşecek. Belki önceki bir Penrose vardı. Bu teori, zamansız gerçeği somutlaştırır. James Webb Uzay Teleskobu, var olmaması gereken galaksileri kazmaya devam eder, antik ışıklar ve gizemli daireler, kozmosun uzun, karmaşık, görkemli destanını anlatır. Büyük patlama başlangıç değil, sessizlik son değil.
Evren, sonsuz bir kalp gibi atar, durmadan genişler ve daralır. Biz yalnızca bir nabızdayız. Yine de gece gökyüzüne bakarak anlamaya çalışırız. Belki gelecek bir devirde, bir varlık bizim dönemimizden Hawking noktalarını fark eder, burada hayatın gökleri seyrettiğini, sırları çözdüğünü ve onları zamanın sınırına kazıdığını tanır. Her şey, 2022 Temmuz 12'sinde, sabah saat 3'te başladı, kırılmış bir kahve fincanı ve dönüştürücü bir telefon konuşmasıyla. Bu teoriyi genişletmek için, alternatif döngüsel kozmolojileri düşünün. Örneğin, Paul Steinhardt ve Neil Turok tarafından önerilen ekpirotik evren modeli, kozmosumuzun daha yüksek boyutlu uzayda iki brane devasa, çok boyutlu zarlar çarpışmasından doğduğunu öngörür. Bu tekrarlanan döngüler yaratır, büyük patlama tekilliğini atlar. 2024'te Princeton Üniversitesi'nde bir röportajda Steinhardt, bu modelin entropi sorunlarını Penrose'un konformal döngüsel kozmolojisinden daha ustaca ele aldığını iddia etti, döngüler arasında kademeli entropi birikimine izin verir. Tam sıfırlama olmadan yeni kıvrımlar taşıyan sonsuz akışlı bir nehir gibi. Böyle bakışlar, arXiv ve fizik yığın değişimi gibi güvenilir bilimsel forumlarda yoğun tartışılır. Burada araştırmacılar, James Webb Uzay Teleskobu'nun erken olgun galaksiler verilerinin daha uzun bir kozmik tarih fikrini desteklendiğini savunur. 2025'te Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi raporu, kırmızıya kayma değerlerinin 25 hatta 32'ye ulaştığını vurgular, astronomi çevrelerinde kargaşa yaratır, antik bir kitabın kayıp ilk sayfasını kazmak gibi. Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'nden Sean Carroll, 2020 blogunda ve 2024 güncellemelerinde konformal döngüsel kozmoloji kanıtlarına şüpheyle yaklaşır, kozmik mikrodalga arka plan radyasyonu dairelerinin rastgele gürültüden kaynaklanabileceğini belirtir. Yine de, Planck tarafından 2013'te keşfedilen ve Hawaii Üniversitesi grubu tarafından 2024'te daha derin araştırılan soğuk nokta gibi anormallikleri kabul eder, ortalama sıcaklıktan düşük ve devasa ölçekte bir bölge. Kozmik tuvalde bir delik çağrıştırır, gizli derinlikleri gösteren bir çatlak. Penrose, bunu devir çarpışmasının sonucu olarak korur. Öte yandan, Guth enflasyonu daha basit bir açıklama olarak savunur, çoklu evrende sayısız kabarcık evren doğurur. 2021 tartışmalarında Guth, enflasyonun kozmik düzlük ve homogenliği daha üstün açıkladığını vurgular. Penrose, konformal döngüsel kozmolojinin tekillikleri ve entropi bilmecelerini konformal matematikle atladığını yanıtlar.
Yeni parçalarla tahtayı yeniden şekillendiren uzun bir entelektüel satranç maçı gibidir. 2024 ve 2025'te Kore Bilim Yayınları gibi Kore Ekonomik Günlüğü ve Dongye Bilim, James Webb Uzay Teleskobu'nun büyük patlamadan 600 milyon yıl sonra var olan kırmızıya kayma 8.3 galaksileri tespitini detaylandırır. Beklenmedik parlaklıkları standart modelleri zorlar ve Penrose gibi döngüsel çerçeveleri çağrıştırır. Kore ve küresel bilim toplulukları heyecanla uğuldar, uzak antikaya pencere açmak gibi. Ayrıca, 2025 Reddit'in kozmoloji alt dizininde tartışmalar, konformal döngüsel kozmoloji doğruysa, önceki devirlerden sinyallerin lazer girişimci yerçekimi dalgası gözlemevinin yerçekimi dalgaları ya da nötrinolar yoluyla tespit edilebileceğini önerir. Antik uygarlıkların bilgisini kazma umudunu besler, sonsuz zaman boyunca fısıltıları dinlemek gibi derin yankılar uyandırır. Tüm bu unsurlar, kozmik anlatıyı zenginleştirir, evrenin yüceliği karşısında hayranlık, umut ve alçakgönüllülükle dolu. James Webb Uzay Teleskobu'nun 2025'teki en son keşifleri bu söylemi daha da zenginleştirir. Örneğin, en erken bilinen süpernova GRB 2514A'yı doğruladı, evren henüz 730 milyon yaşındayken patlamış, erken yıldız dinamiklerini ve galaksi birleşimini aydınlatan gama ışını patlamasıyla eşlik eder. Ayrıca, Alaknanda adlı tam oluşmuş bir sarmal galaksiyi tespit etti, büyük patlamadan yalnızca 1,5 milyar yıl sonra, olgun mimarisi beklenen zaman çizelgelerini milyarlarca yıl aşar. Başka bir bulgu, ilkel galaksilerdeki canavar yıldızların nitrojen sızdırmasını içerir, evrenin doğuş gizemlerine ipuçları sunar. 570 milyon yıl içinde devasa kara deliklerin büyümesi gözlemleri de önceki devirlerin kalıntılarından etkileri önerir. Mart 2025 arşiv makalesi, Penrose ve Meissner tarafından, konformal döngüsel kozmolojinin fiziği, bu verileri konformal döngüsel kozmoloji çerçevesine entegre eder, kozmik mikrodalga arka plan radyasyonu Hawking noktalarını yeniden değerlendirir. Soğuk nokta üzerine makaleler 2025'te devam eder, çözülmemiş olarak kabul eder ve devir etkileri kanıtı olarak tartışır. Ekpirotik modeldeki son ilerlemeler, Steinhardt ve Turok'un devam eden çalışmaları yoluyla, brane çarpışmalarının artan entropi büyümesiyle döngüleri sürdürdüğünü vurgular. Carroll'ın Kasım 2025 soru-cevap oturumunda, Penrose'un zekasını kabul ederken kozmik mikrodalga arka plan radyasyonu anormalliklerinde potansiyel gürültü not eder. Guth ile tartışma sürer, enflasyonun ve konformal döngüsel kozmolojinin erdemlerini ve kusurlarını karşılaştırır. Topluca, bu yönler evrenin döngüselliğini daha da ikna edici kılar, sonsuza dek atan sonsuz bir kalp ritmi portresi çizer.